Açız diyen vatandaşa geber yanıtını veren Aile ve Sosyal Politikalar İl Müdür Yardımcısı Nail Noğay görevinden alındı. İstanbul Aile Sosyal Politikalar İl Müdür Yardımcısı Nail Noğay, sosyal medyada bir vatandaşa hakaret ettiği gerekçesiyle görevinden alındı. Sosyal medyada bir vatandaşın açız diyerek tepki göstermesi üzerine vatandaşa geber yanıtını veren ve tepki çeken Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı İstanbul İl Müdür Yardımcısı Nail Noğay'ın görevden alındığı açıklandı. Koronavirüs salgını nedeniyle çocuklarımız aç, evde nasıl kalalım diyen yurttaşa geber yanıtı üzerine gelen tepkiler sonrası paylaşımını silen Noğay, ayrıca sosyal medya hesabını da kapattı.
Bana ne güzel diyorlar yine çıkma çıkma, mecbur çıkacağım abi. Bir gelir olmayınca, bir gider olmayınca ne olacak? Mecbur kendiyle, haliyle kendim ben dışarıya atacağım. Şu anda bak ben dilenmekten geliyorum. Kim bunu biliyor? Sadece çıkma çıkma, çıkma yapıyorlar.
Konuyla ilgili Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada, dün sosyal medyada vatandaşımıza yönelik ifadeleriyle gündeme gelen İstanbul İl Müdür Yardımcısı Nail Noğay görevinden alındı. Noğay hakkında bakanlık nezdinde soruşturma başlatıldı denildi. Bakanlıktan yapılan açıklama şu şekilde. Bakanlığımıza bağlı çalışan bir il müdür yardımcısının sosyal medyada gündeme gelen çirkin paylaşımı toplumumuzun tepkisini çekmiştir. Birlik ve beraberlik ruhumuzu yaralayıcı bir dil ve üslup devletimizin hiçbir kademesinde asla kabul edilemez. Anne ve yavrularımız ziyaret edilerek ihtiyaçları karşılanacak ve bakanlığımız hizmet modellerinden faydalandırılacaktır. Bilinmelidir ki Türkiye Cumhuriyeti'nin olduğu yerde kimse sahipsiz ve yalnız değildir. Biz Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı olarak tüm vatandaşlarımızın huzur, barış ve refah içerisinde birlikte yaşaması için canla başla çalışmaya devam ederek bu tür davranışlara asla izin vermeyeceğiz. Söz konusu şahıs olayın hemen akabinde görevinden alınmış ve hakkında soruşturma başlatılmıştır. Kamuoyuna saygıyla duyurulur.